Merhaba magazin severler. Bugün yirmi üç Temmuz Cuma. Bayramın son günündeyiz. Ee, özellikle İstanbul'a tatilden dönüş yapacaklara çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Evet, kulağa çok alışılmış geliyor ama lütfen trafikte kurallara uyalım ve lütfen dikkatli araba kullanalım. Özellikle en ufak bir uykunuz geldiyse, ben daha önce yaşadım. Uyku e, hipnozu denilen bir olay var. Uykunuz geldiği zaman o hipnoza giriyorsunuz, yolu görüyorsunuz. Hemen hemen bütün algılarınız açık. Ama e, bir anda her şeyi kontrolü kaybedebiliyorsunuz. O yüzden özellikle uykuya çok dikkat edin. Evet, trafik kuralları tamam, hız sınırı tamam ama lütfen uyku hipnozuna çok dikkat edin. O bir anlık, bir anlık yani aslında gözünüz açık, e, algılarınız açık, yanda birisi bir şey konuştuğu zaman duyuyorsunuz. Ama o hipnozda, yol hipnozu denilen olayda e, elektrikler kesiliyor. Ben daha önce yaşadım. Bir anlık elektrik kesilmesi sizin ve ailenizin hayatına mal olabilir. Onun için uykuya lütfen dikkat edin. En ufak uykunuz geldiği zaman en azından sağa çekin, bir yudum su için, çıkın arabanın etrafında bir tur atın, sonra binin ve tekrar gidin. Ee, bu çok önemli gerçekten. Sizlere bu videomuzda dünün yani yirmi iki Temmuz Perşembe günü gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Kısa bir haber turu sunacağız. Burada başlıklarını ve fotoğraflarını gördüğünüz her türlü haberi magazinkolik nokta com sitemize girerek detaylarıyla okuyabilirsiniz. Ee, ben sözü fazla uzatmadan haberlerimize geçmek istiyorum. Şu anda e, Facebook'tan canlı yayındayız. Instagram ve YouTube için de bant çekiyoruz. Daha sonra bu bahsettiğim videoları ekleyip sizlere her üç platformda da tekrar e, sunmuş olacağız. E, lütfen e, haberlerimizi okumak için Magazinkolik'e giriş yapın. Evet, dünün en çok okunan e, editörün seçimiyle başlıyorum haberlere. Editörün seçtiği haber Hakkı Bulut'un bir şarkısının Reynmen tarafından birebir çalındığı iddiası var. Hakkı Bulut bunu iddia ediyor ve e, yasal suç duyurusunda bulunmadığını, e, çünkü Reynmen'in e, hayranlarına saygı duyduğunu ama MESAM'ın bilim kuruluna olayı ilettiğini, yani o şarkının telif gelirinin kendisine ödenmesi gerektiğini söylüyor ve daha geniş detayları da haberimizde mevcut. Hangi şarkı olduğu, ne şarkısı olduğu hepsi haberimizde var. Editörün seçtiği ikinci haber Nilgün Belgün'den geldi. Nilgün Belgün Yaptığı bir röportajda, e, geniş bir röportajda Uzay Heparı ile aşk yaşadığını, Ayten Alpman'in kahvesine tükürdüğünü açık açık söylemiş. İlginç bir haber, ilginç bir e, anekdot. E, tabii daha fazlası da e, haberimizde okuyabilirsiniz. Dünün acı haberi e, bir sosyal medya fenomeni ve hatta kahramanı diyebiliriz. E, çektiği e, eleştirisel videolarla tanınan e, Turgay Yıldız hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. İlk önce koronavirüs olmuştu. Sonra Ankara'da e, tedavisi devam ederken kalp yetmezliğinden, kalp krizinden hayatını kaybettiği söyleniyor. E, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bu konuda bir e, açıklama yayınladı. Ben tahmin ediyorum ki Turgay Yıldız'ın çektiği videoları aramızda seyretmemiş olan çok az insan vardır. E, lütfen e, haberlerde izleyiniz. E, Allah rahmet eylesin kendisine. Efendim, koronavirüs haberleri gittikçe artıyor. Farkında mısınız? Size her gün yeniden eskiden olduğu gibi tek tek koronavirüs haberleri vermeye başladık. İşte son yakalanan Tuba Büyüküstün. Tuba Büyüküstün de e, koronavirüse yakalandı ve çalıştığı set iptal edildi e, bu yüzden. Aman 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 diyorum, kendinize dikkat edin. Efendim, yeni bir film çekiliyor. Ezel Akay'ın e, yönetmenliği yapacak filmin bir defa adı çok ilginç. Zeki Müren'in Öpücüğü. Peki bu filmde Zeki Müren'i kim oynayacak? O da çok önemli. Haluk Bilgin oynuyor ve o konuda e, artık e, çekim aşamasına gelinmiş durumda. E, haberimizde detaylarını çok rahat okuyabilirsiniz. Efendim, dün Nilüfer'in kızı Ayşe Nazlı'nın doğum günüydü. Bir koronavirüs haberi de ondan. O da koronavirüs olmuş. Nilüfer de kızının karşısına geçip maskesini takıp doğum günü şarkısını okudu Ayşe Naz'a. Onu da videomuzda izleyebileceksiniz. Detaylarını da okuyabileceksiniz tabii ki. Dün konserler günüydü. Bir sürü konser vardı. Nedir bu konserler? Gülben Ergen e, bacak şovu yaptı e, konserinde. Gerçekten de çok güzel bir kıyafet giymiş. Sanıyorum ki Gülşah Saraçoğlu'nun kıyafeti. E, ikinci konser haberimiz Gökhan Türkmen'den geldi. Gökhan Türkmen Harbiye'de bir konser verdi ve gerçekten de bu dünün en çok okunan haberi oldu enteresan bir şekilde. E, Deniz Seki Çeşme'de konser verdi, aşk şarkıları söyledi. Sertap Erener Bodrum'da konser verdi ve kendimi Bodrumlu olarak hissediyorum dedi. Sinan Akçıl da bir e, beach'te e, sahne aldı. Kendisi söyledi. Karısı Burcu Kıratlı oynadı. E, bunun da görüntülerini haberimizde izleyebilirsiniz. Ece Erken'le Alişan biliyorsunuz uzun zamandır dargındı. E, Alişan'ın kardeşinin vefat etmesinden sonra Ece Erken bir zeytin dalı uzattı ve Ece Eymen seni özledi, sensiz geçen zamana üzülüyorum diye Alişan'a bir e, mesaj attı. Bakalım barışacaklar mı? Ki bence barışırlar. barışırlar. E, güzel bir gelişme oldu. Efendim Gülşah Saraçoğlu sahibini arıyor diye bir haber var. E, <laughs> gerçekten de Gülşah ilginç bir kadın. E, marjinal bir kadın. Düşüncesiyle, kafa yapısıyla marjinal bir kadın. Kendisi klasik giyinse de, klasik davransa da kafa yapısı marjinal. O da e, Allah herkese benim gibi bir hatun ihsan etsin diyor. İlginç bir haber. Berfu Yenenler e, güneş çarpmasına yakalanmış. Güneş çarpmış e, Berfu Yenenler'i. Eser Yenenler şimdi ona bakıyormuş. E, haberimizde okuyabilirsiniz. Efendim gene bayağı geçmiş eskiye dayanan bir proje. E, pandemiden dolayı ertelenmişti. Nuh'un gemisi Cudi'de, Şırnak'ta çekilen ilk sinema filmi bu. E, vizyona girmeye hazırlanıyor. Haberimizde okuyabilirsiniz. Serenay Aktaş uzun zamandır sesi soluğu çıkmıyordu biliyorsunuz. Eski futbolcu, e, bayan futbolcu, e, Survivor yarışmacısı ve bir sürü dizide, filmde oynamıştı. Şimdi de yeni bir dizi için anlaşma yapmış. Haberimizde okuyabilirsiniz. Türk sinemasının yüz aklarından Derviş Zaim bir ödül aldı gene. E, Amerika'dan geldi bu ödül. Detayları haberimizde mevcut. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Dediğim gibi e, bu videonun tamamlanmış halini tekrar YouTube ve Instagram'da izleyebilirsiniz. Facebook'ta da yükleyeceğiz ve oradan da izleyebilirsiniz. Yarın görüşünceye kadar hepinize sevgili, sevgiler, mutluluklar dileriz. Kendinize iyi bakın. Bayramınız, geçmiş bayramınız da bir kez daha kutlu olsun. Hoşça kalın.
Ayşe Nazlı yirmi bir yaşında. Yeni yaşın sana güzellikler, başarı, mutluluklar, çok güzel şeyler e, hep getirsin. Çok mutlu ol canım kızım.
Hep birlikte.
İyi ki doğdun Ayşe Nazlı, İyi ki doğdun Ayşe Nazlı, İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. <laughs>